Aleykümselam. Yakışıklı kaskını takmışsın. Teşekkür ederim. Aslan parçası sana bir kuru yemiş ikram edeyim.
Yok abi, sağ olsun.
Afiyet olsun.
Tamam abi, ehliyet.
Ehliyetini ver. Hadi sorgunu da yapalım. Evet gençler, hoş geldiniz. Kaskını takmışsın, teşekkür ederim. Sen takmamışsın kaskını, seni aşağı alıyorum. Gençler size bir şey olmasın. Amacımız bu.
Abi tabii doğru abi.
Ortalanlar Evet.
Ortadan
Ama biz onun sağlığını düşünüyoruz. Çok fazla yaralımız var. Maalesef en ufak, en yavaş hızlarda bile çok ağır sonuçlara mal oluyor.
Öyle abi.
Yani kas yapan, yani kaza yapan arkadaşların kaskına bakarsan, aldığı darbeleri görürsen bu konuda daha emin olabilirsin. Maşallah pırıl pırıl delikanlılarsınız. Ama
Ben kask motoru alayım abi, kaskı alacağım zaten.
ama bilmem kaskı, tamam mı?
Ehliyeti bir alabilsem. Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ehliyet ve kimlik alalım.
Ben ben kimse.
Evet, senin de kimliğini alacağız. Ceza işlemi uygulayacağız.
Abi daha
Nerede bana değil.
buradan kalkıp gideyim.